Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız annemizin size karşı olan tavırlarının değişmesi için, biraz daha iyi hale gelmesi için. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayar aracılığıyla çıktısını alın ve tabii ki telefonda bir ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsünün çıktısını alın. Bu kağıdı çantanızda taşıyın. Kısa bir süre içinde etkileri fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz ya da bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız çevrenizde çok fazla dikkat çeken ve göze hoş görünen bir insan olmanızı sağlayacak olan bir çalışma. Aslında bu çalışmanın ismi şirinlik muskası olarak da geçer. Şimdi buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alıp üzerinizde taşıyorsunuz ve kısa süre içinde üzerinizdeki olumlu etkileri karşınızdaki insanlardan göreceksinizdir. Ayrıntılı bir bakım yaptırmak isterseniz ya da işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.